Saygılarımla arz ederim.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا صدق الله العظيم.
Dua yapmak üzere ilçe müftümüz Sedat Kareli hocamızı huzurlarınıza arz ederim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Allah'ım, bizleri var ettin, varlığından haberdar ettin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun.
Alemlere rahmet, şahit, müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdiğin Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, aline, ashabına, ehli beytine salatu selam olsun. Sana açtık, dua ve niyazda bulunuyoruz, kabul eyle. Bizleri ayrılıktan, fitne ve fesattan uzaklaştır. Maddi ve manevi güçlerimizi birleştir. İstiklal ve istikbalimize pranga vurmaya çalışan dahili ve harici düşmanlara karşı bizi mansur ve muzaffer eyle. Din, devlet ve mukaddesat uğruna çarpışıp şehit olan cümle şehitlerimize rahmet eyle. Vatanımızın her karış toprağını büyük bir azim ve kararlılıkla savunan, koruyan kahraman ordumuzu, emniyet güçlerimizi sen koru ve muvaffak eyle. Tüm aziz şehitlerimizi, cümle geçmişlerimizi ve fedakarlığıyla Çanakkale'de destan yazılmasına vesile olmuş merhum Seyit Onbaşı'nın da ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Koca Seyit Mahalle Camii'nde Mevlid-i Şerif'ine devam edecekler. Arz ediyorum.